Merhaba arkadaşlar, Hatice Ablanın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir yaprak, alevli yapraklar modelini paylaşmak istiyorum. Gayet güzel bir örnek. Ben zincir ipinle yaptım. Siz angora ile yaparsanız çok daha narin, çok daha güzel olur. Zincir ipi de bir tık güzel ama angora'nın tabii ki yerini hiçbir zaman tutmuyor. Örneğimiz 18 ilmekten oluşuyor bir örnek. İki örnek üzerinden göstermek istiyorum. İki örnek için 39 ilmek şişimize atıp hemen isterseniz yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben 39 ilmek olarak şişime attım. Hemen yapımına başlayalım. Kenar ilmeği örmeden aldım. 3 ilmek ters örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek ters, 2 ilmeği ters olarak bitiriyoruz. Burada arkadaşlar 4 ilmek burgu işlemi yapacağız. 4 ilmek üzerinden 2 ilmeği bırakıyoruz. Diğer 3 ve 4 ilmeği alıp yer değiştiriyoruz. 3 ve 4 ilmeği ön tarafa aldık. Diğer şişimize takıp 4 ilmeğimizi düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Evet, 4 ilmeğimizi düz ördük. 1 doladık. 1 düz ördük. 1 doladık. Yine tekrardan 4 ilmek üzerinden çalışıyoruz. Burgu işlemi için önce diğer arkadan 3 ve 4 ilmeği alıp öndeki 2 ilmeği sol tarafa doğru yer değiştiriyoruz. 4 ilmeği düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, 4 ilmeği ördükten sonra 2 ilmek ters olarak bitiriyoruz. Arada 5 ilmek ters, 1, 2, 3, 4 ve 5. İkisini bitirdiğimiz ilmekleri saymıyoruz. İkisini bir aldık, bitirdik. Ondan sonra 3 ilmek, 5 ilmek ters ördük. İkinci örneğimiz için tekrar 2 ilmeği alıp ters olarak bitiriyoruz. 4 ilmek üzerinden tekrar burgu işlemi yapıyoruz. Önce 2 ilmeği bırakıp tekrar 3 ve 4 ilmeği ön taraftan, diğer 2 ilmeği ortaya getiriyoruz.
Düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, tekrardan burgu işlemi yapıyoruz. Onun için önce 3 ve 4 ilmeğimizi arkadan şişimizi alıyoruz. Öndeki 2 ilmeği sol tarafa yer değiştiriyoruz. Dolamamızı yapıyoruz. 4 ilmek düz. 1, 2, 3 ve 4. Evet, ilk sıramız arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Mutlaka lastik isteyen bir örnek. 2 ilmeği ters olarak bitirdik. İlk başta başladığımızda kenar ilmek ve 3 ilmek tersimiz vardı. Burada da aynısı, 2 ilmeği bitirdikten sonra 3 ilmek ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi baştan sona kadar ters örüyoruz. Örneğimiz çok uzun olduğu için örneğimiz 16 sıradan oluşuyor. Zor gibi görünse de gayet güzel bir örnek. Arkada başa kadar tersimizi örelim. Evet arkadaşlar, arka yüzden bütün ilmekleri başa kadar ters ördük. Ön yüzdeyiz. 3. sıramızdayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 1, 2, 2 ilmek ters örüyoruz. 2 kalan 2 ilmeği ikisini bir ters olarak bitirdik. Tekrardan hep 4 ilmek üzerinden değiştirme yapıyoruz. Sağ şişimizi öndeki 2 ilmeği aldık. Diğer şişimizi ön taraftakini aldık. 3 ve 4'ü buruyoruz arkadaşlar. Burma işlemi, düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Tekrardan bir ilmek düz. Burgu 4 burgudan sonra bir ilmek düz, bir dolayıp bir düz örüyoruz. Bir doladık, bir düz ördük. Yine arkadaşlar 4 burma işlemimiz var. Onun için önce sağ şişimize 3 ve 4 ilmekleri alıyoruz. Öndeki 2 ilmeği sol tarafa geçirip diğerlerini ortaya getiriyoruz ve düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bu burgu işlemleri her zaman olacak. Baştakiler sağ tarafa, diğerleri sol tarafa doğru. 2 ilmeği burgudan sonra 2 ilmeği ikisini birden ters olarak bitirdik. Arada 1, 2, 3 ilmek ters.
3 ilmek tersten sonra tekrar önümüzdeki 2 ilmeği ters olarak ikisini alıp bitiriyoruz. 4 ilmek üzerine tekrar burgu işlemi yapıyoruz. İkinci örneğimiz için ön sıradayız. Örneğimiz ön sıradan oluyor her zaman. Sağ şişimizi 3 ve 4 ilmeğe aldık. Diğer 1 ile 2'yi arkadan ortaya getiriyoruz. Sağ şişimizi aldıklarımızı tekrar diğer şişimize takıp düz örüyoruz. 3 ve 4. 4 ilmek burguları düz ördük. 1 ilmek düz. Yaprağımızın orta kısmı bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, bir düz ördük. Düz ilmeğin ortasından artırmalarımız oluyor. Burada gördüğünüz gibi. Yine burguya işlemi yapıyoruz. Önce sağ şişimizi arkadaki 3 ve 4 ilmeği aldık. Öndeki 1 ile 2'yi sol tarafa, diğer şişimizde sağ şişimizi aldıklarımızı diğer şişe takıp tekrardan 4 ilmeği düz örüyoruz. Evet, burgu işlemimizi yaptık. 2 ilmeği ters olarak bitiriyoruz, örüyoruz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüz bütün işlemleri, bütün ilmeklerimiz baştan sona kadar ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. 5. sıramızdayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. Bir ilmek ters. 2 ilmeği ikisini bir alıp ters olarak bitirdik. Yine 4 ilmek üzerinden burgu işlemimiz var. Sağ şişimizi öndeki ilmekleri alıyoruz. Diğer iki ilmeği diğer şişimize alıp düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek üzerinden burgumuz. 2 ilmek düz. Burgudan sonra bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 2 ilmek düz. Yine 4 burgu üzerinden 2 ilmeği sağ şişimize alıp öndeki 2 ilmeği diğer şişimize alıp sol tarafa doğru bir burgu işlemi yapıyoruz. 4 ilmeği düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. 2 ilmeği ters olarak bitirdik. 1 ilmek ters, 2 ilmeği ikinci örnek için tekrardan ikisini ters olarak bitiriyoruz. Yine ikinci örnek için 4 burgu yapıyoruz. 4 ilmek üzerinden burgu yapıyoruz. Sağ tarafa aldık.
Düz örüyoruz. 3 ve 4. 2 ilmek düz. Burgudan sonra ortadayız yaprağımızın, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 2 ilmek düz. Tekrardan ipimiz arkada, burgu için sağ şişimize arkadaki 2 ilmeği alıp öndeki 2 ilmeği çıkarıp tekrardan sol tarafa kaydırıyoruz. 4 ilmek düz, burgularımızın ilmekleri 3 ve 4. 2 ilmeği burgudan sonra 2 ters ilmeği ikisini bir kere de alıp bitiriyoruz. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, örneğimiz gayet güzel. Dediğim gibi angoradan olursa çok daha güzel olur. 6. sırada arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi baştan sona ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz ve 7. sıramız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmeğimiz var. 2 ilmeğimizi ikisini bir alıp ters olarak bitirdik. 4 ilmek üzerinden burgumuz var. Önce 3 ve 4 ilmeği alıp ön tarafa getiriyoruz, sağ tarafa. 4'ünü düz olarak örüyoruz. 3 ve 4. Tam ortada, yaprağımızın orta kısmındayız. 1, 2, 3 ilmek düz burgudan sonra bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmek düz, 2, 3. Tekrardan burgu, sol tarafın, yaprağımızın sol taraftaki burguları için önce 2 ilmeği çıkarıp sol tarafa kaydırıyoruz ön taraftan. Arkadaki 2 ilmeği alıp düz olarak örüyoruz. 3 ve 4. Evet, tam ortasında, iki örneğimizin ortasında 3 ters ilmeğimiz var. Üçünü bir kere de alıp bitiriyoruz. Arada ters ilmeğimiz kalmıyor. İkinci örneğimiz için dörtlü bir burgumuz var. 3 ve 4'ü alıp sağ tarafa getiriyoruz, ön taraftan düz örüyoruz. 2, 3 ve 4.
İkinci örneğimizin orta kısmındayız. 1, 2, 3 ilmek düz. Burgudan sonra bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Yaprağımızın sol tarafındaki burgular için önce arkadan 2 ilmeğimizi alıyoruz. Sağ şişimize 2 ilmeği çıkarıp tekrar takıyoruz. Ön taraftan sol tarafa kaydırıyoruz ve düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, yaprağımızın ortası oldu. Burgudan sonra 2 ilmek tersimiz var. İkisini birden alıp bitiriyoruz. Kenar olduğu için 2. Orta olmuş olsaydı 3 ilmek olacaktı. Kenar ilmeğini ördük ve arka bölümüne geçtik. Bütün ilmekleri arka bölümde ters örüyoruz. Baştan sona kadar. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. 9. sıramızdayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. Bir ilmek ters. Bir dolama yapıyoruz. Burada artırmalarımıza başlıyoruz burada. Burada artırmalarımızı ortadan eksiltmelerimize başlayacağız. Kenar ilmeği bir ilmek ters, bir doladık. 4 ilmek üzerinde çalışıyoruz. 4 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Kenar ilmeği bir ilmek ters, bir doladık, arttırdık. 4 ilmek üzerinden burgumuzu yaptık. Şimdi arkadaşlar orta yapraklarımızda eksiltme yapıyoruz, arttırma yapmıyoruz. Öndeki düz ilmeğin yönünü değiştirip ikisini sağdan sola kesim yapıp düz ördük. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. 2 bitirmeden sonra 5 ilmek düz. Tekrardan soldan sağa ikisini düz olarak bitirdik. Yaprağımızı hafiften artık kapatmaya başlıyoruz. 4 ilmek üzerinden burgu. Bunun için önce sağ şişimizi arkadan alıyoruz. 2 ilmeği öndeki 2 ilmeği sol tarafa. 4 ilmeği burgudan sonra düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Arkadaşlar burada hiç ilmeğimiz kalmadıydı. Burgudan sonra burada bir dolama yapıyoruz. Bir arttırma, bir ilmek ters. Bir arttırdık. 4 ilmeği burgu yapıyoruz. Öndeki, arkadaki 2 ilmeği alıp sağ tarafa doğru Düz ördük. 2, 3 ve 4. İkinci örneğimizdeyiz. 9. sırada ön yüzdeyiz. Düz ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Yaprağını artık ortada kapatmalarımıza başlıyoruz. 2 ilmeği arkadan düz olarak bitirdik. 5 ilmek düz. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek düz. 2 ilmek için soldan sağa ikisini düz olarak bitirdik. Tekrardan burgumuzu yapıyoruz. Bunun için önden değil arkadan. Sol taraf için arkadan alıyoruz. Öndeki iki ilmeği sol tarafa kaydırıyoruz. Kaydırma hep değiştirmelerimiz oluyor. Yapraklarımız için 4 ilmek için 4 ilmek düz. Burgulardan sonra bir doladık. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, yaprağımız gayet de güzel oluyor. Arkadaki bütün ilmekleri ters örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, 11. sıradayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 ilmek ters örüyoruz. Bir doluyoruz. 4 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz. Önde sağ şişimize 2 ilmeği aldık. Sağ tarafa getirdik. Düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmekten burgumuzu yaptık. Tekrar ipimizi arkada, düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. 2 ilmeği arkadan düz olarak bitirdik. Ortada 3 ilmek düz, 2, 3. Burada sağ kesim yapıyoruz. Soldan sağa doğru ikisini aldık, bitiriyoruz. Yaprağımızı ortadan kapatıyoruz. Tekrardan 4 ilmek üzerinden burgu yapıyoruz. Arkadan 2 ilmeği alıp öndeki 2 ilmeği sol tarafa kaydırıyoruz. Ve düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir doladık. 3 ilmek ters. Bir doladık. İkinci örneğimiz için 4 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz. Sağ tarafa 4 ilmeği düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Tekrardan düz ilmeği yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir alıp düz örüyoruz.
Ortada 3 ilmek düz. 2, 3. 2 düz ilmeğimiz için soldan sağa bir kesim yapıyoruz. Tekrardan 4 ilmek üzerinden burgu yapıyoruz. Önce arkadan öndeki ilmekleri çıkartıp sol tarafa kaydırıyoruz. Sağ şişimizdeki aldığımız ilmekleri tekrardan diğer şişimizi alıp düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Bir doladık. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, başladık artık yaprağımızı kapatmaya. Arka yüzde bütün ilmekleri ters örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. 13. sıramız, kenar ilmeği örmeden aldık. 3 ilmek ters örüyoruz. Bir doladık. 4 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz. İlmeklerin yerini değiştiriyoruz. Sağ tarafa alıyoruz. 3 ve 4 ilmekleri düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Burgumuzu yaptık. İpimiz arkada. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir arkadan düz olarak bitiriyoruz. Ortada bir ilmek düz. Tekrardan iki düz ilmek için soldan sağa düz olarak bitirdik. Ortada yapraklarımız 3 ilmek kaldı. Burgumuz için önce sol taraf olduğu için sağ taraf önden, sol taraf arkadan alıyoruz. Önce iki ilmeği, öndeki iki ilmeği sol tarafa kaydırıyoruz ve düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir dolama. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters arada. Bir dolama yapıyoruz. 4 ilmek üzerinden yine burgumuzu yapıyoruz. Önce sağ taraf olduğu için önce sağ şişimize 3 ve 4 ilmeği alıp ön taraftan sağ tarafa kaydırıyoruz. Diğer şişimizi takıp 4 ilmeği düz örüyoruz. 3 ve 4. İpimiz arkada. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir alıp arkadan düz olarak bitiriyoruz. Bir ilmek düz, iki düz ilmek için soldan sağa ikisini bir alıp bitirdik. Tekrar 4 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz. Sol taraf olduğu için önden değil arkadan 2 ilmeği alıyoruz. Öndeki 2 ilmeği çıkarıp tekrar takıyoruz. Sol tarafa kaydırıyoruz.
4 ilmek düz. 2, 3 ve 4. Burgudan sonra bir dolama yapıyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, yaprağımız gayet de güzel oluyor. Arkada bütün ilmekleri örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. 15. sıramız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Kenar ilmeğinden sonra bir doladık. 4 ilmek üzerinden burgumuzu yapıyoruz. Ve 4 ilmeği düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, 3 ilmeğimiz olduğu için burgudan sonra yaprağımızı kapatıyoruz. Herkesin bana böyle daha kolay geliyor. Ortadaki ilmeği sağ şişime alıp tek ilmeği çıkarıp tekrardan aldığım ilmeği o diğer şişe takıp 3 ilmeği birden bitirme yapıyorum. Siz daha nasıl kolay geliyorsa bitirme işlemini öyle yapabilirsiniz. 4 ilmek üzerinden tekrardan burgu yapıyoruz. Sol burgu olduğu için önce sağ şişimizi arkadan alıyoruz. 2 ilmeği, öndeki 2 ilmeği çıkarıp tekrardan sol tarafa kaydırıyoruz. 4 ilmek düz örüyoruz. Burgumuzun ilmekleri 3 ve 4. Evet, ön yüzde bir yaprağımız bitmiş oldu. Bir dolama yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek ters. Bir doladık. İkinci örneğimiz için tekrardan burgu yapıyoruz. 4 ilmek üzerinden 3 ve 4 ilmekleri sağ şişimize aldık. Bir de 2 ilmekleri ortaya getirdik. Diğer ilmekleri sağ tarafa düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek düz ördük burgumuz için. Tekrardan ortayı kapatmak için 3 ilmek üzerinden ikinci ilmeği sağ şişimize alıp birinci ilmeği çıkarıyoruz. Tekrardan 3 ilmek üzerinden bir kapatma yapıyoruz. Evet, 3 ilmeği aldık. Yaprağımızın ortasını kapattık. Tekrardan burgu için sol taraf olduğu için arkadan alıyoruz.
Öndeki iki ilmeği diğer şişimize alıp sol tarafa kaydırıyoruz. Diğer sağ şişimizdeki olanları tekrar takıp 4 ilmek düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Tekrardan bir dolama yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, örneğimiz şu anda arka sırada ördüğümüz ters ilmeklerle son sırasını arkadan yapacağız. Arkadan son sıramızda örelim başa kadar. Evet arkadaşlar, son sırayı arkadan da ters olarak bitirdik. 16 sıradan oluşuyor örneğimiz. İsterseniz ikinci örneğin başlamasını, yani ilk başladığımız sırayın başlamasını ikinci örnek için nasıl başlayacağımızı onu da gösterelim. Kenar ilmeği örmeden aldık. 1, 2, 3 ilmek ters. İlk başladığımız sıra arkadaşlar 3 ilmek tersten sonra 2 ilmeği alıp ters olarak bitiriyoruz. Tekrardan ipimizi arkada değiştirme yapıyoruz. 4 ilmek üzerinden 1 2'yi dokunmuyoruz. Sağ taraf olduğu için 3 ve 4'ü aldık sağ şişimize. Diğer ilmek diğer şişimizde sağ tarafa doğru kaydırma yapıyoruz. 4 ilmeği kaydırdıktan sonra düz ördük. Evet. Ortadaki düz ilmeğimiz var. Onun için 4 kaydırmadan sonra bir dolama yapıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir dolama yapıyoruz. Tekrardan burgu işlemi için önce sol taraf olduğu için 3 ve 4'ü alıyoruz sağ şişimize, 1 ile 2'yi diğer şişimize alıp sol tarafa kaydırma yapıyoruz. 4 ilmeği düz ördük. 3 ve 4. Arkadaşlar burada ortada arttırmalarımız başladığı zamanlar burada eksiltme yapıyoruz. 2 ilmeği alıp ters olarak bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters arada. 2 ilmeğimiz var. 2 ilmeği de ters olarak bitiriyoruz. Tekrardan ikinci örnek için 2, 3 ve 4'ü ilmekleri sağ şişimize, diğer 1 ile 2'yi sol tarafa ortaya getiriyoruz. Sağ şişimizdekileri tekrar takıp düz örüyoruz. 4 ilmek düz. 2, 3 ve 4. Bir dolama yapıyoruz. Ortadan başlıyoruz yine arttırmaya. Bir ilmek düz. Bir doladık. Tekrardan yaprağımızın sol tarafı için burgu işlemi yapıyoruz.
Evet, burgu işlemimizi yaptık. 4 ilmek düz örüyoruz. 2, 3 ve 4. Burgumuzun hemen yanında 2 ilmek, ikisini bir alıp ters olarak bitirdik. 1, 2, 3 ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, ikinci örneğin başlamasını da yaptık hep beraber. Örneğimiz dediğim gibi gayet hem güzel hem zor gibi görünse de gerçekten kolay bir örnek. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah anlatımımı güzel yapmışımdır. Beni takip etmeye, abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.